Selamünaleyküm. Herkese benden çay. Merhaba abi, nasılsın? İyiyim.
Vay artist vay, benim olduğum yerde sen çay ısmarlayamazsın.
Çaylar benden.
Tamam, benden.
Benden.
Hop, çaylar benden. Çaylar kimden peki? Benden.
Benden.
Bir dakika. Bu meseleyi çözelim. Bunlar ikisi de Türkçe öğreniyorlar. Atışma yapsınlar. Kim kazanırsa çaylar ondan.
Tamam. Bakalım.
Kim başlıyor?
O.
Estağfurullah abi, sen büyüksün.
Dinle Sedat, iki çift lafım var sana. Neyine güvenip çıktın karşıma?
Bilirim İdris, var bir de bu kaçıncı postür serdin?
Biraz beni dinle, bak bu tarafa. Madara ettim seni kaç defa.
Ne taraftan baksan surat aynı. Karşıma çıkın da diktin neler.
Uzak dur benden, yaklaşma bana. Ne ipe gelirsin ne de sapa.
Seni meydandan çektim hesabı. Baktım senden ne koy olur ne kasaba.
Hüner değil sahip olmak bir paltoya, marifet sap olmaktır bir baltaya.
Surata baktım, sirke satıyor. Ses ise sanki derinden geliyor.
Adet ettin Türkçe dersini asmayı, hüner saydın ortadan kaybolmayı.
Dinle kardeşim, kulak ver bana. Artistliği rahatsızlık veriyor artık bana.
Dil bir deryadır, yüzmeyi bilmeli.
Zor duruma düşmeden Türkçeyi öğrenmeli.
Felek savurdu bizi Afrika'dan buralara.
Hasret kaldık arkadaşlara, dostlara. Yiğit yiğidin yoldaşı, hepsi yiğidin öz kardeşi. Elinde tutuyor, yüzünse sapsarı. Bırak yalan dolanı, benim bu alemin şöhreti şanı. Ne haber?
Tamam tamam. Çaylar senden.
Vallahi arkadaşlar.
Hadi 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 gidelim.
Adamlar o da.
Sedat, Sedat, uyuyorsun, uyuma, uyuma, uyuma.
Sedat.
Uyuyorsun, uyuyorsun, uyuyorsun.